Selam dostlar, Full Football kanalıma hoş geldiniz. Bugün NBA'de yankı uyandıran dev bir takas söylentisini konuşuyoruz. Houston Rockets'in milli gururumuz Alperen Şengün'le ilgili çarpıcı bir iddia gündemde. 22 yaşındaki genç yıldız takımı tarafından takas pazarlığına dahil edilebilir. Evet, yanlış duymadınız. Rockets, Alperen Şengün'ü de içeren bir teklif paketi hazırlıyor. Peki bu ne anlama geliyor? Gelin detaylara birlikte dalalım. Öncelikle Alperen Şengün'ün sahada neler yaptığını bir hatırlayalım. Houston Rockets'ta adeta parlayan bu genç yetenek göz kamaştırıcı performansıyla herkesin dikkatini çekiyor. NBA'in efsane isimlerinden Shaquille O'Neal, Alperen için adeta metiyeler düzdü. Shaq onun için şöyle diyor: "Türk fırtınasının sahada nasıl döndüğünü görün. Adamım Dino Radja ile aynı seviyede olabilir. Dönüyor, bir kez daha dönüyor ve sol elle öyle bir bitiriyor ki boyalı alanda resmen rakip tanımıyor." Shaq'in bu sözleri bile Alperen'in ne kadar özel bir oyuncu olduğunu kanıtlıyor, değil mi? Ama durun, sadece Shaq değil. Bir başka NBA efsanesi Charles Barkley de Alperen'in yeteneklerinden büyülenmiş durumda. Barkley, "Dürüst olmam gerek. Alperen'in bu kadar atletik olduğunu bilmiyordum. Onun birkaç smacı ve dönüş hareketi var ki tek kelimeyle muhteşem" diyor. Yani Alperen Şengün sadece Türkiye'de değil, NBA'in devleri arasında da adından söz ettiriyor. Peki gelelim asıl bomba habere. Basketball Talk'un iddiasına göre Houston Rockets, Milwaukee Bucks'ın süperstarı Giannis Antetokounmpo'yu kadrosuna katmak için kolları sıvamış durumda. Ve işte şok eden detay, bu takasta Alperen Şengün'ü gözden çıkarabilirler. Evet, Rockets'ın Giannis için Alperen'i de içeren bir teklif üzerinde çalıştığı konuşuluyor. Bu, basketbol dünyasında tam anlamıyla bir deprem etkisi yaratabilir. Sizce Alperen Şengün takas edilmeli mi? Yoksa Rockets onun etrafında bir takım mı kurmalı? Giannis gibi bir süperstar için bu risk alınır mı? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Çünkü NBA'deki tüm gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.